Haber Ajansı geçen seçimlerde de gayet başarılı ve gerçekçi bir sonuç vermişti. Çünkü epeydir hazırlandıklarını da biliyorum ben. Yine yani diğer ajanslara ya da iktidar yanlısı kaynaklara baktığımızda özellikle sandıklar açıldığında ciddi bir manipülasyon vardı. İşte iktidarı aşırı yüksek, HDP'yi de sanki barajı hiç geçemeyecekmiş gibi göstermeye çalıştılar. Hatta yani ben de Cihan'ın ilk rakamlarını aldığım zaman Allah Allah dedim, acaba niye bu kadar ara açık? Çünkü Anadolu Ajansı başka şeyler söylüyor falan ama saatler ilerledikçe oylar bu iktidar yanlısı, tek taraflı ve manipülatif sonuçların gerçekçi olmadığını ve Cihan'ın öngörülerini de tuttuğunu gördük. Tebrik etmekten başka söz yok. Tebrikler gerçekten.